Anlarsın ya.
He he iyi iyi iyi. Şuradan bir margarin uzat.
Bu mu?
He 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 o o o. Tut bakayım şunları da. Şunları sepete koyuver sana zahmet. Bunları da on altı numaraya götür hele. Söyle dünden gazete parası var.
Hemen usta. Çek çek. Ablacığım çeksene sepeti.
Şşt, küçük. Bana bir Arap sabunu getirsene.
Tamam geliyor yengem.
Para nerede lan?
Ne parası?
Tahsilat nerede oğlum?
Ha ya ben unuttum onu. Çok çalıştım diye dondurma verdi bakkal amca. Bir kalıp da beyaz peynir verdi. İstersen bütün yaz yanında takılabilirmişim. Tabii sadece Max'ta olmaz dedim. Haftaya kornet isteyeceğim.
Sabri kardeşim bak bir şey söyleyeyim sana. Senin bize saygın olmayabilir. Eyvallah olmasın. Ama senin bizim yattığımız cezaevine saygın olması gerekiyor. Şu margarini de yalayıp durma gözümün önünde tahta kaleni. Kodum geri zekalısı.